Merhaba arkadaşlar, ben Berkay, Hasta Gaming'den. Şu anda muhtemelen bir kısmınız beni ilk defa görüyor. Bir kısmınız Voice'tan görmüştür Behlül'le beraber hani bir vlog vardı falan filan. Neyse, ee, ben Berkay. İyi bakın. Bu suratı iyi hatırlayın, aklınıza kazıyın. Neyse. Ee, bu bir vlog, vlog veya her neyse. Nasıl telaffuz ediyor önemli değil. Ne diyeceğim? Şimdi çoğunuz merak ediyor, bu mal niye çıktı? Karşımıza konuşuyor. Neyse. Ah. Şimdi birinci konu. Ee, Minecraft Hex, Hexit, Hex Kit her neyse Hex, o serinin devamı. O seriye devam edeceğim. Çok zevk alarak çektiğim bir seri. Çok fazla üstüne duramıyorum. Fark etmişsinizdir. Bunun sebebi okuldaki derslerim, tahmin ettiğiniz gibi. Ee, biraz engel oluyorlar diyeyim ama elimden geldiğince size şey yapacağım. Ne yapacağım? Ha, sizde yeni yeni zevkli zevkli bölümler. Ee, bazı arkadaşlarımız argo kelimeyi fazla kullanıyorsun demiş. Ona biraz dikkat edeceğim. Kendimi tutmaya çalışacağım aklıma geldikçe. Neyse, bu birinciydi. İkinci sırada, evet, ikinci sırada şey var. Kanalda sadece Minecraft var. Yani Minecraft Hexit var. Bundan bir kısmını sıkılmış olabilirsiniz. O yüzden hani pek like gelmiyor. Dislike da gelmiyor pek. Ee, yorum hani geliyor arada. Bazı arkadaşlarımızın olumlu yorumlarını alıyorum. Buradan selam. Onlara teşekkür ederim. Bazı arkadaşlarımızın olumsuz yorumları oluyor. Bok gibi çekiyor lan falan diye. Onlara da selam. Hani fikirleri söylüyorlar. Hani onlara bunu dedikleri için bir şey diyemem. Doğruları söylüyorlar. Ee, şimdi dönecek olursak yeni bir seriye başlamak istiyorum. Bu videonun altına lütfen yapabildiğiniz kadar çok yorum atın. En çok yorumu bu videoda istiyorum veya bundan sonraki vloglarda falan. Şimdi elimde ne var? Şöyle bir şey yapabiliriz. Daha doğrusu elimdekileri boş ver. <laughs> Ee, mesela diyelim ki cuma günü bir tane Team Fortress iki araya sıkıştırayım on beş dakikalık mesela. Veya benzeri oyunları çerez niyetine e, okuldan geldikten sonra siz mesela, siz veya ben öyle yapabiliriz. Garry's Mod İşte birkaç tane arkadaşla eğlenceli takılma falan. Just Cause ikiye başlayabilirim. Zevkli bir oyun. Seri bakımından hani bayağı taşaklı bir oyun. Hop, yine argo kullanalım. Half-Life ikiye derin Episode bir falan filan, onlardan başlayabilirim. Ee, ne varmış? Contagion var. Contagion. Contagion güzel bir oyun. Dead Island var. Biraz eski ama güzel bir oyun. Ee, bakalım bakalım bakalım. Alan Wake var. Bazı kanaldaki arkadaşlar on yıl önce çekti. Ben de çekebilirim, merak ediyorum. G T A dört var. dört. beş yok. beş. beş yani beş, ı-ı. <laughs> Onu alamam. Ee, ne var? Max Payne üç var. Max Payne üç var. Dahası ne? Max Payne üç var. Neyse. Max Payne üç var. Portal var. Portal piu piu falan, hani bir taraftan girip bir taraftan çıkarım falan tarzı. Minecraft'ta mod paketi oluşturabildim. Hexxit'in yanına yeni bir seri olarak hani modlar, değişik değişik modlar koyarız falan. Audio Surf var. Mesela bir tane şarkı istersin ama o copyright girer. Neyse, bunu boş verin. Dota iki maçlarını çekebilirim. LoL maçlarını çekebilirim. Başka ne yapabilirim? Hmm. Battlefield üç e, multiplayer yapabilirim ama pek sevmiyorsun sanırım. Hani benim çekmemi. Campaign yapabilirim. Hani o tarz bir şey de olabilir. Left four Dead bir, iki. Siz de artık bitirmişsinizdir oyunu. Ee, Steam'de Tactical In Intervention diye bir oyun var arkadaşlar. Counter, Counter Strike sevenler onu da seveceklerdir. Bundan eminim yüzde yüz. yüzde yüz demeyeyim de yüzde hadi yetmiş beş üstü garanti diyeyim. Çünkü o oyunu da Counter Strike'ın yapımcısı yaptı. Biraz daha eklenti, grafik falan, değişik değişik şeyler. Ee, yani elimdeki oyunlar bu kadar. Kısacası. Ee, sizin şu anda size düşen görev, bu videonun altına yorum olarak yazın. Abi şu oyunu oyna. Abi şu, şu zamanlarda şu oyunu oynasan daha güzel olur. Şu seride başla. Şu kişiyle oyna, ne bileyim. Tabii şu kişi oyna deyip de gidip şey yapmayın hani. PewDiePie demeyin yani, şu PewDiePie ile oyna falan demeyin de. <laughs> Adam yüzüme bile bakmaz. Mesajlarıma cevap. Neyse, boş ver. PewDiePie yok. Büyük kanallar da pek olacağını sanmam.
Ee, böyle yani. Kısacası kanalda ye-, yeni bir seri olması lazım. Bir veya iki tane. Çünkü Minecraft Hexxit sade gelmeye başladı biraz. Oynamaktan zevk alıyorum. Hani videosunu çekmekten zevk alıyorum. Sizle paylaşmaktan zevk alıyorum. Ee, ama bunun yanında birkaç tane daha şey olmalı. Nasılsa e, nasıl örnek vereyim? Yemek yerken bir yandan çorba içip bir yandan su içebiliyorsak, bir yandan Hexxit çekerken bir yandan da başka bir oyun videosu çekebilirim ben. Hani bu imkanlara sahibim. Bunu programlaştırabiliriz de istediğiniz gibi. Böyle yani. Oyunları saydım. Yorumlara şu oyun oyna ama bu videoda kesinlikle bir sürü yorum görmek istiyorum. Aralarından seçmek istiyorum. Hani on on beşten yorum olsa çok güzel olur. Daha fazla istemiyorum. Videolarda şey demeyeceğim. Şu kadar like gelsin demeyeceğim. Bu sizin beğenmenize kalmış çünkü. Böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu anda Minecraft Hexxit bölümü yükleniyor. Kaç? on dördüncü bölüm. Ee, spoiler vermeyeceğim şu anda. <laughs> Şu anda bana sövdünüz değil mi? Neyse. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.